Herkese merhaba. Super Deutsch von Damla kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz komparatif, superlatif. Şimdi konumuza başlayalım. Komparatif ve superlatif sıfatların karşılaştırılması için kullanılır. Komparatif daha üstünlük derecesi, superlatif ise en üstünlük derecesi belirtir. Bakın, konunun temeli aslında bu cümle. Komparatif daha üstünlük derecesi belirtiyor, superlatif ise en üstünlük derecesi belirtiyor ve bu sıfatların karşılaştırılması için kullanılıyor. Mesela bir örnek yapalım ki kafanızda iyice netleşsin. Helga ist schön. Helga güzeldir. Maria ist schöner. Maria daha güzeldir. Kate ist am schönsten. Kate en güzeldir. Bakın burada karşılaştırma var değil mi? Maria daha güzeldir, Kate en güzeldir. İşte bakın bu dahayı komparatifle, eni de superlatifle sağlıyoruz. Şimdi komparatifle başlayalım. Komparatif yapmak için sıfata er eki eklenir. Örneğimize bakalım. Der Elefant läuft ziemlich schnell. Fil oldukça hızlı koşar. Bu cümle bu demektir. Fil oldukça hızlı koşar. Şimdi diğer cümlemize bakalım. Die Giraffe läuft schneller. Zürafa daha hızlı koşar. Bakın burada daha anlamını işte komparatifle sağlıyoruz. Ve sıfatların karşılaştırılması için kullanılıyor. Ve komparatif yapmak için tek yapmamız gereken sıfata er eki eklemek. Bakın burada kırmızıyla yazdığım gibi sıfata er ekini ekliyoruz. Bu kadar basit. Şimdi birkaç kuralımız var, onlara bakalım. Birinci kuralımız. Tek heceli sıfatların çoğunda A, A ümlota, O, Ö'ye, U, Ü'ye dönüşür. Bakın tek heceli sıfatların çoğunda. Örnek yapalım. Warm, sıcak demek. Şimdi bunu komparatif hale dönüştürelim. Wärmer, daha sıcak demektir. Bakın ne yapıyorduk? Sıfatımıza er ekini ekliyorduk. Tamam, burada er ekini ekledik sıfatımıza ama sıfatımız tek heceli warm ve A'yı A ümlota dönüştürdük. Yani A'nın başına noktalar yazdık. Bakın burada gördüğünüz gibi sıfata er ekini ekledik ve A'yı A ümlota dönüştürdük. Bir örnek daha yapalım. Jung. Jung genç demek. Şimdi bunu komparatif hale dönüştürelim. Jünger daha genç demek. Bakın sıfata er ekini ekledik gördüğünüz gibi ama bir de sıfatımız tek heceli olduğu için U'yu Ü'ye çevirdik. Bu kadar basit.
Şimdi ikinci kuralımıza bakalım. Sıfatın sonu el ya da er ekiyle bitiyorsa sıfata er eki eklendiğinde, yani komparatif eki eklendiğinde el ve er'deki e harfi düşer. Bakın tekrar ediyorum. Sıfatın sonu el ya da er ekiyle bitiyorsa sıfata er eki eklendiğinde, yani komparatif eki eklendiğinde el ve er'deki e harfi düşüyor. Şimdi örnek yapalım ki kafanızda iyice canlansın. Dunkel koyu, karanlık demektir. Şimdi bunu komparatif hale dönüştürelim. Er eki ekliyorduk değil mi? Ekleyelim. Ama burada sıfatın sonu el ile bittiği için bakın şurada kırmızıyla yazdığım E harfi düşecek. O da dunkler olacak. Bakın dunkel'deki E harfi düşecek. Er eki eklenecek. O da dunkler olacak. Dunkler de daha koyu demektir. Bir örnek daha yapalım. Teuer, pahalı demektir. Şimdi sıfatın sonu gördüğünüz gibi er ile bitmiş. Ne demiştik? Bunu komparatif hale çevirdiğimiz zaman er'deki e düşecek. Yani şu kırmızıyla yazdığım e düşecek. Şimdi bunu komparatif hale çevirelim. Teurer daha pahalı demektir. Bakın gördüğünüz gibi e düştü, er eki eklendi. Bakın burada gördüğünüz gibi. Şimdi diğer özelliğimize geçelim. Hoch sıfatı komparatif hale getirilirken C harfi düşer. Bakın bu istisna bir sıfat, yani ayrı bir özellik gösteriyor. O yüzden bunu ayrı bir maddeye yazdım. Hoch yüksek demektir. Bunu komparatif hale dönüştürdüğümüz zaman C harfi düşüyor. Hoch yüksek, komparatife çevirdiğimiz zaman Höher olur. Höher da daha yüksek demektir. Şimdi son kuralımıza bakalım. Üç tane istisna sıfatımız var. Bakın bu üç tane sıfat çok önemli. Bu sıfatlar gut, viel ve gern'dir. Gut iyi demek, viel çok demek, gern severek demektir. Şimdi bu üç tane sıfatımız biraz komparatife dönüştüğü zaman değişik oluyor. Onları ezberlemeniz gerekiyor. Şimdi bakalım. Gut komparatife dönüştüğü zaman besser oluyor. Bakın gut besser'e dönüşüyor. Besser daha iyi demektir. Viel mehr'e dönüşüyor. Mehr daha çok demektir. Gern lieber'e dönüşüyor. Lieber daha severek demektir. Bakın bu üç tane sıfatı ezberlemeniz gerekiyor. Bunlar kural dışı dönüşüyor. Şimdi diğer özelliğimize bakalım. Bakın bu şimdi söyleyeceğim özellik çok önemli. Eğer sıfat isimden önce kullanılırsa ve biz o sıfatı komparatif hale getirmek istiyorsak komparatif ekini, yani er ekini sıfat çekim ekinden önce eklemeliyiz. Bu özellik çok önemli ve bu özellik adjektif deklinasyon konusuyla, yani sıfatın çekimi konusuyla da ilgilidir. Ben o konuyla ilgili de video çektim. Eğer o konuyu bilmiyorsanız o videomu izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi özelliğimize bakalım. Ne dedik? Sıfat isimden önce kullanılırsa ve biz o sıfatı komparatif hale getirmek istiyorsak komparatif ekini sıfat çekim ekinden önce eklemeliyiz. Şimdi buna bir tane örnek yapalım.
Örneğimiz ne? Das schnelle Tier. Hızlı hayvan demektir. Das schnelle Tier. Şimdi bakın burada ne görüyorsunuz? Sıfatı çekimlemişiz, öyle değil mi? Bakın burada belirtili artikel var ve biz belirtili, belirtili artikel olduğu için sıfatımıza e ekini eklemişiz. Size bu konuyu sıfatın çekimi adjektif deklinasyon videomda anlatmıştım. Şimdi bakalım. Şimdi biz bu sıfatı komparatif hale getirmek istiyorsak ne yapıyorduk? Sıfata er ekini ekliyorduk. Fakat şimdi soru bu. Er ekini sıfatın çekim ekinden önce mi ekleyeceğiz, sonra mı? İşte bu özellikle bunu anlatıyor. Yani biz bu er ekini, komparatif ekini sıfat çekim ekinden önce eklemeliyiz. Gördüğünüz gibi bakın yeşille er komparatif eki, ondan sonra da sıfat çekim eki geliyor. Yani neye dönüşüyor? Das schnellere Tier. Daha hızlı hayvan. Bakın hızlı hayvan daha hızlı hayvana dönüşüyor. Das schnelle Tier, das schnellere Tier'ye dönüşüyor. Yani özet olarak şu ki biz komparatif ekini sıfatın çekim ekinden önce ekliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi yeşilli komparatif eki, kırmızılı sıfat çekim eki. Şimdi bir diğer alt başlığımıza geçiyoruz. So wie. Bu kalıp çok fazla kullanılır. Bunu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. So nokta nokta wie kalıbı nedir? İki sıfat arasında eşitlik belirtir. Bakın iki sıfat arasında eşitlik belirtir. Bir tane örnek yapalım. Elena mag lila genauso gern wie Rosa. Bakın şurada so wie arasına sıfatımızı hangi sıfatı kullanacaksak onu yazıyoruz. Ben örneğimizde gern'i yazdım. Şimdi Elena mag lila genauso gern wie Rosa. Bu ne demek? Elena moru pembe kadar seviyor. Bakın eşitlik var. Morla pembe arasında bir eşitlik var. İki sıfat arasında eşitlik var. Elena moru pembe kadar seviyor. Bakın işte bu kadar anlamını biz so wie kalıbıyla sağlıyoruz. So ve wie arasına istediğimiz sıfatı yazabiliriz. Hangi sıfatı o cümlede kullanacaksak. Ve bakın burada genauso wie kalıbını kullandım. Ben bu kalıp daha çok kullanılır. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Mein Haus ist genauso groß wie dein Haus. Benim evim senin evin kadar büyük demektir. Bakın iki sıfat arasında eşitlik var. Benim evim senin evin kadar büyük. Yani burada kadar anlamını biz so wie kalıbıyla sağlıyoruz. Ve bakın bu so wie arasına istediğimiz sıfatı yazabiliriz. Şimdi diğer alt başlığımıza bakalım. Als kalıbı. İki sıfattan birinin diğerinden daha üstün olduğunu belirtmek için kullanılır. Bakın burası çok önemli. Daha üstün olduğunu belirtmek için kullanılır. Şimdi örneğimize bakalım. Mein Hut ist teurer als dein Hut.
Benim şapkam senin şapkandan daha pahalı. Bakın burada gördüğünüz gibi üstünlük var. Öyle değil mi? İşte bunu anlatmak için als kalıbını kullanıyoruz. Bakın benim şapkam senin şapkandan daha pahalı. İşte burada o den dan'ı als kalıbıyla sağlıyoruz. Ve gramatik olarak nasıl kullanılıyor derseniz sıfatı gördüğünüz gibi komparatif hale çevirmişiz ve yanına, yanına da als'ı eklemişiz. Bu kadar basit. Şimdi bir örnek daha yapalım. Emma ist fleißiger als Anna. Emma Anna'dan daha çalışkandır. Bakın burada da gördüğünüz gibi bir üstünlük var, öyle değil mi? İşte biz bunu als kalıbıyla sağlıyoruz. Yani Türkçe'de o hani Emma Anna'dan, işte o dan deni biz als kalıbıyla sağlıyoruz. Ve bakın gramatik olarak da sıfatı komparatif hale dönüştürmüşüz ve yanına da als eklemişiz. Bu kadar basit. Şimdi artık superlatif konumuza geçebiliriz. Superlatif iki şekilde kullanılıyor. Ya sıfat isimden önce kullanılacak ya da sıfat isimden sonra kullanılacak. Biz bu iki özelliğini de inceleyeceğiz. Şimdi birincisiyle başlayalım. Sıfat isimden sonra kullanılırsa nasıl oluyor? Sıfatı süperlatif hale getirmek için sıfattan önce am kelimesi yazılır, sıfata da sten eki eklenir. Bakın çok önemli. Sıfatı süperlatif hale getirmek için sıfattan önce am yazıyoruz, sıfata da sten eki ekliyoruz. Şimdi örnek yapalım ki kafamızda iyice canlansın. Tom ist freundlich. Tom arkadaş canlısıdır. Amy ist freundlicher. Amy daha arkadaş canlısıdır. Jack ist am freundlichsten. Jack en arkadaş canlısıdır. Bakın Tom arkadaş canlısıdır. Amy daha arkadaş canlısıdır. Burada gördüğünüz gibi komparatif kullanılmış, biraz önce anlattım ve sonuncu örneğimiz Jack ist am freundlichsten. Jack en arkadaş canlısıdır. Bakın nasıl kullanılıyormuşuz. Sıfat ama isimden sonra kullanılacak. Bakın sıfatımız isimden sonra kullanılmış. Nasıl kullanıyormuşuz? Sıfattan önce am yazıyormuşuz. Sıfatımıza da sten ekini ekliyormuşuz. Bu kadar basit, çok basit. Ama bakın bu sıfat isimden sonra kullanılırsa için geçerli. Şimdi birkaç kuralımız var, onlara bakalım. Birinci kural. Tek heceli sıfatların çoğunda A, A ümlata, O, Ö'ye, U, Ü'ye dönüşür. Bakın bu kural çok önemli. Örneklerimize bakalım. Hoch. Hoch yüksek demektir ve gördüğünüz gibi tek heceli bir sıfat. Şimdi bunu süperlatife dönüştürelim. Ne oluyor? Am höchsten. Bakın ne yapıyorduk? Sıfattan önce am yazıyorduk ve sıfata sten ekini ekliyorduk. Burada gördüğünüz gibi. Ama burada hoch tek heceli sıfat olduğu için o gördüğünüz gibi ö'ye dönüşmüş. Bu kadar basit. Yani hoch yüksek demektir. Am höchsten en yüksek demektir. Bir örnek daha yapalım. Klug.
Klug zeki demektir. Bunu şimdi süperlatife dönüştürelim. Am klügsten. En zeki demektir. Gördüğünüz gibi sıfatımıza sten eki eklenmiş ve U Ü'ye dönüşmüş. Bu kadar basit. Şimdi diğer bir kuralımıza bakalım. Sıfatın sonu T, D, S, X, Z, S Z, bu harfin adı S Z'dir. Çift S yan yana ya da S C H harfleriyle bitiyorsa sten eki yerine esten eki eklenir. Bakın burası çok önemli. Sıfatın sonu D, T, S, S Z, X, Z ya da çift S yan yana olacak iki tane S ya da S C H harfleriyle bitiyorsa sten eki yerine esten eki eklenir. Örnek yapalım. Wild, vahşi demektir. Şimdi bunu superlatif haline dönüştürelim. Am wildesten, en vahşi demektir. Bakın biz sıfatları superlatife çevirirken ne yapıyorduk? Sten eki ekliyorduk, öyle değil mi? Ama burada sıfatımızın son harfi D olduğu için sten eki değil de esten eki ekledik. Bakın burada yazdım. Esten eki ekledik. O da en vahşi oldu. Bir örnek daha yapalım. Breit. Breit geniş demektir. Şimdi bunu superlatife çevirelim. Am breitesten. En geniş demektir. Bakın burada gördüğünüz gibi sıfatımızın son harfine T, T ile bittiği için sten eki değil de esten eki eklenmiş. Bir örnek daha yapalım. Kurz, kısa demektir. Şimdi bunu superlatife çevirelim. Am kürzesten. En kısa demektir. Bakın ne yapmışız? Sıfatımız bir kere tek heceli. Tek heceli sıfatlarda ne yapıyorduk? İlk kuralımız U'yu Ü'ye dönüştürüyorduk. Bakın burada U Ü'ye dönüşmüş gördüğünüz gibi. Ve de sten eki değil de Z harfiyle bittiği için esten ekini ekliyoruz. O da am kürzesten oluyor. En kısa demektir. Şimdi son örneğimize bakalım. Heiß sıcak demektir. Sıcak, kaynar da demektir. Bakın sıfatımızın son harfine S Z. S Z ile bittiği için biz buna sten eki değil de esten eki ekliyoruz. O da am heißesten oluyor. Bu da en kaynar, en sıcak demektir. Şimdi bir tane istisnamız var. Bu istisna çok önemli. Çok iyi bilmeniz gerekiyor. İstisnamız groß. Groß büyük demektir. Şimdi gross'un son harfine S Z. Normalde S Z ile bittiği için biz ne yapmamız gerekiyor? Esten ekini eklememiz gerekiyor. Öyle değil mi? Superlatif yapmak için. Ama bakın bu istisna. Buna esten eki eklenmiyor. Buna sadece ten eki ekleniyor. Bakın ten eki ekleniyor. Burası çok önemli. Bu bir istisna. Bunu ezberlemeniz gerekiyor. Şimdi bakalım groß büyük demektir. Gross'u superlatif yaparken groß tek heceli bir sıfat olduğu için o ö'ye dönüşecek, ilk kuralımızdı. Ve de ten ekini ekliyoruz. O da am größten oluyor. Bu da en büyük demektir. Şimdi üçüncü kuralımıza bakalım.
Nah sıfatı superlatif hale getirilirken C harfi eklenir. Bakın bu da bir istisna gibi. Nah yakın demektir. Şimdi bunu superlatif yapalım. Şimdi ilk olarak nah zaten tek hecelik bir sıfat. O yüzden A, A ümlata dönüşecek. İlk kuralımız böyleydi. Ve de superlatif yaparken sten ekini ekleyeceğiz. Ve ne yapıyormuşuz? C harfi ekliyormuşuz. O da am nächsten oluyor. Yakın, en yakın. Bakın ne yaptık? A'yı A ümlata dönüştürdük tek heceli olduğu için. Sten eki ekledik, superlatif eki ve de C harfi ekledik. Şimdi dördüncü kuralımıza bakalım. Üç tane istisna sıfat vardır. Gut, viel, gern. Zaten bunları size komparatifde söylemiştim. Bunların superlatif şeklini de ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü bunlar kurala uymuyor. Gut iyi demektir. Superlatif şekli am besten, yani en iyi demektir. Viel çok demektir. Am meisten en çok demektir. Gern severek demektir. Am liebsten en çok severek demektir. Bu üçünü ezberlemeniz gerekiyor. Komparatif ve superlatif şekillerini. Şimdi size ne demiştim? Superlatifi iki şekilde inceleyeceğiz. Birincisi sıfat isimden sonra kullanılırsa ki bunu yaptık. İkincisi de sıfat isimden önce kullanılırsa. Şimdi bu özelliğimize geçiyoruz. Sıfat isimden önce kullanılırsa sıfatı superlatif hale getirmek için sıfata S T eki eklenir. Bakın burada am eklenmiyor ya da sten eklenmiyor. Sadece S T eki eklenir ve bu ek sıfatı eklenen sıfat çekim ekinden önce eklenir. Bakın ne yapıyorduk? Şimdi biraz önce ne yaptık? Sıfata, sıfattan önce am yazıp sıfata da sen eki ekliyorduk. Ama burada durum değişiyor. Eğer sıfat isimden önce kullanılıyorsa sıfata S T eki ekliyoruz ve bu eklediğimiz S T eki de sıfat çekim ekinden önce eklenir. Şimdi örneğimize bakalım. Das schnelle Tier. Hızlı hayvan demektir. Şimdi biz bunu sıfatı superlatife çevirmek istersek ne yapıyormuşuz? Bakın sıfat ama çok dikkat edin, isimden önce gelmiş. İsmimiz ne? Tier, hayvan. Sıfat bakın schnell isimden önce gelmiş. Bu yüzden sıfatımıza S T eki ekleyeceğiz. Fakat soru şu. S T ekini biz bu e sıfat çekim ekinden önce mi ekleyeceğiz sonra mı? İşte cevabımız önce ekleyeceğiz. O da ne olacak? Das schnellste Tier. En hızlı hayvan olacak. Bakın tekrar ediyorum. Eğer sıfatımız isimden önce kullanılırsa ve biz o sıfatı superlatife dönüştürmek istersek ne yapıyormuşuz? Sıfata S T eki ekliyormuşuz ve bu S T ekini sıfat çekim ekinden önce ekliyormuşuz. O da ne oluyor? Das schnellste Tier. Yani en hızlı hayvan oluyor. Bir örnek daha yapalım, örnek bir cümle. Ich kaufe das billigste Auto. Ben en ucuz arabayı satın aldım demektir. Bakın burada gördüğünüz gibi ucuz araba Almanca'da nasıl deriz? Das Billige Auto, ucuz araba demektir. Fakat biz ne yapmak istiyoruz? Bu ucuzu sıfatı superlative'e dönüştürmek istiyoruz. Nasıl dönüştürüyorduk? Sıfata S T eki ekliyorduk. O da ne oluyor? Das billigste Auto. En ucuz araba demek oluyor. Evet, konumuzu komparatif ve superlative'i bütün özellikleriyle inceledik ve bitirdik. Umarım her şeyi çok iyi anlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.